Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda eski telefonumu mu kullanayım yoksa yeni telefon mu alayım ikileminde olan arkadaşlarımız için bir telefon alma rehberi hazırlamak istedik. Biliyorsunuz cep telefonu fiyatları giderek artmakta. Cep yakan vaziyetlere ulaşmış durumda. Ortalama şöyle iyi bir telefon alayım dediğinizde 3 ila 5 bin lira arasında, minimumda ise ayıracağınız rakam 2000 lira civarında olmalı ki cep telefonu değiştirme imkanınız olabilsin. Peki telefonumuzu neden değiştirmek istiyoruz? Yani hangi özelliklerden şikayet olup değiştirebiliriz? Bence bunlarda bir değiştirme alarm listesi oluşturmamız gerekiyor. Örneğin telefonunuzun ekranı artık yanıt vermiyor olabilir. Tepki hızı düşmüş olabilir. Düşen bir performansı yine söz konusu olabilir. Kırık bir ekranı veya kasası olabilir. Yani sosyal ortamda kullanmaktan çekinebileceğiniz bir hale gelmiştir. Azalmış bir pil süresi veya yavaşlayan bir şarj süreci vardır. Kamera performansı artık yeterli değildir. Güncellemeleri kesilmiştir. Bundan dolayı artık güvenlik açıkları meydana gelmeye başlamıştır. Yavaşlayan bir performansı söz konusudur. Garantisi bitmiş bir cihaz olabilir vesaire gibi çeşitli nedenlerle cihazınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Bunlar alarmlarımız belli başlı, aklımıza gelmeyen bir takım başka seçenekler de mutlaka vardır. Fakat burada yeni telefon alırken sizi yönlendiren bir takım da süreçler var. Marka mı istiyorsunuz? Yani belirli bir markanın kullanıcısı mısınız? Sadece özellik peşinde misiniz yoksa bir sosyal statü de mi getirmesini istiyorsunuz? Vay işte şu kişi şu marka telefonu da kullanıyor olarak mı görüyorsunuz? Bunlar da önemli. Ayıracağınız bütçe de tabii ki önemli. Fakat bu değiştirme alarmları eğer düzeltilebiliyorsa, mesela eski cihazımızı satıp yeni alacağımız cihazın üzerine ilave edeceğimiz bir bütçe olacak. Bu ilave edeceğimiz bütçe bizim eski telefonumuzdan çok da farklı bir özellik bize sunmuyorsa, kamera anlamında, değişik özellikler anlamında, ekran genişliği, pil süresi vesaire gibi anlamlarda çok fazla bir yenilik sunmuyorsa acaba eski telefonumuzu kullanmaya devam mı etsek? Peki bunu nasıl yapacağız? Eski telefonumuzdan memnun değiliz. Örneğin diyelim ki cihazımızın garantisi bitmiş. Piyasa değeri de 500 lira civarında. Üzerine de 1000 lira civarında koyabileceğimiz bir paramız mevcut. 1500 TL'ye yeni bir telefon alma imkanımız pek de mümkün görünmüyor. O halde ne yapmalıyım? Acaba bir yıl daha kendimi öteleyip Giriş seviyesi bir telefon almak yerine daha üst bir seri telefon alacak halde mevcut telefonumu biraz düzeltebilir miyim? Neler yapabilirim? Yanıt vermeyen bir ekranım varsa acaba yeni bir ekran almak maliyeti nedir? Bütçemin üzerine çıkar mıyım? Veya ekran koruyucu kullanmadan telefonu daha safi bir şekilde kullanmak. Çünkü hep kılıfların, ekran koruyucuların altında kullanıyoruz. Telefonu görmüyoruz bile. Bu ekran koruyucuyu çıkarsam, kılıfı çıkarsam, telefonu kendi haliyle kullansam, çöp olana kadar kullansam, düşen performansını engellemek için cihaza format atsam, resimlerimi, uygulamalarımı vesairelerimi temizleyip cihazı daha stabil bir hale getirsem, kırık bir parçası falan varsa yine bütçemi aşmıyorsa bir yıl daha kullanacağım maliyeti, örneğin 2100 liraya bir telefon almıştım. Örnek veriyorum. Ortalama 3 yıl kullanıyorum telefonumu. Yıllık bana maliyeti 700 lira diye göze alabiliriz. Bu yapacağım harcamalar eğer 350 lira, 400 lira tutuyorsa, bunu bir sene daha beni götürebilecek hale getiriyorsa bence bu fiyat verilebilir. Bir yıl daha kullanıp oraya harcayacağımız, mesela üzerine koyacağımız 1500 lira yerine bir miktar daha para üzerine ilave edip bu eski cihazımızı kullanırken daha kaliteli bir telefon almaya bizi götürebilir. Azalmış pil süresinin yerine daha önce dediğim gibi format atacağımız için gereksiz bazı uygulamalar ortadan kalkacak veya pili değiştirilebilir telefonun. Kamera performansı için yani yapılabilecek pek bir şey yok ama özellikle orijinal stok kamera programı yerine başka alternatif kameralar denenebilir. Güncelleme yerine bir takım stok ROM'lar yerine custom ROM'lar tercih edilebilir. Bu şekilde belki cihaz bir müddet daha kullanılabilir hale getirilebilir. Yani diyelim ki almak istediğiniz cihazda, çok basit bir örnek olarak söyleyeceğim. Ekran üzerinden parmak izi okuyucusu var ama sizin telefonunuzda yok. Üzerine koyduğunuz fiyatla da ekrandan açma kapama yapabileceğiniz parmak izi okuyucusuyla bir cihaz alamıyorsunuz. Yani hayallerinizi erteleyip bir miktar daha bekle. Tabii burada alım gücü yüksek olan kişiler için herhangi bir sıkıntı yok. Elindeki mevcut cihazı birine de hediye edebilir. Yedek telefon olarak da bırakabilir. Aile fertlerinden birisi, örneğin evdeki bir ufaklık küçüğümüz tablet istiyorsa onun yerine işte cihazı formatlayıp ona sadece istediği mecralarda kullanabileceği tablet yerine bir cihazla vermiş olabiliriz. Bu şekilde tasarruflara da gidilebilir yeni cihaz alınırken.
Ancak bütçesi kısıtlı olan genç arkadaşlarımız özellikle telefon değişimini arzulayan, yıllık işte böyle bir telefon değiştirme hevesi, isteği uyanan arkadaşlarımız için belki de mevcut cihazını kullanıp para biriktirmek, hedefine ulaşmak daha mantıklı hale gelebilecektir. Veya marka mı almak istiyorsun? Marka bir cihaza 5-6 bin lira vereceğine acaba daha markası pek duyulmamış, o markanın dışında başka özelliklere, aynı özelliklere sahip ama başka markalarda bir cihaza mı bakılmalı? Bunların hepsi tabii ki de gözden geçirilmeli. Şimdi bütçemizi aşmadan eğer eski telefonumuzu da satıp hedefimize ulaşabiliyorsak ve mevcut cihazımızı da 3 yıl kullanmışsak siz ortalamayı zaten yakalamış durumdasınız. Çünkü Türkiye'de yaklaşık 2,5-3 yılda bir akıllı cep telefonu değişikliğine gidiliyor. İnsanlar böyle bir değişim içerisindeler. Ama 6 ayda bir, yılda bir değişiklik yapıyorsanız bu ortalamanın çok altında. Bence biraz daha düşünmenizde fayda var. Ortalamanızı 2 yıla, 3 yıla çekmelisiniz. Çok çabuk kırılıp bozuluyorsa kullanımınızda bir sertlik olabilir. Çok esirgemiyorsunuz demek olabilir. İki telefon kullanıyorsanız çift hatlı tek telefona geçiş tercih edebilirsiniz. Yani bu şekilde yönlendirmeler daha mantıki seçenekler çizmek zorundayız. Çünkü artık gerçekten cihazlar 30 bin liralara varan fiyatlarda artık cep telefonları var. Minimumsa işte çok nadiren 1500-2000 aralığı var ama bir şeyler almak istiyorsanız işe yarar. 2000 liraların üzerine çıkmanız gerekiyor. Hal böyle olunca arkadaşlar eski telefonu kullanılabilir hale getirmek elbette ki önemli oluyor. Elbette hani güncelleme desteği almamış, hala örneğin atıyorum Android KitKat kullanan bir cihaz elbette ki bayağı yavaşlamıştır. Sadece belki alo demek için kullanılabilecek bir telefon haline gelmiştir. O da şöyledir. İş için masa üstünde sürekli gelen aramalar için kullanacağınız bir telefona ihtiyacınız vardır. Bunu o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ama bu telefonun performanslı olması veya yeni nesil telefonlarla başarı çıkması mümkün değil. Benim burada kastettiğim cihazlar 2-3 yıllık cihazlar. Örneğin bilemiyorum, iPhone grubunda 7 veya 6 kullanan bir arkadaş 8 almak isteyebilir ama 7 ile 8 arasında zaten çok da bir donanım farkı yok.
Burada demek istediğim hani biraz daha imkanları zorlayıp böyle bir yıl iki yıl daha bekletip bu aradaki bütçeyle daha gerçekten size level atlatacak bir iPhone grubuna geçebilirsiniz. Bunu bir iPhone kullanıcısı için söylüyorum. Veya iPhone'da eğer sabit değilse fikriniz, çok daha fazlasını çok daha düşük fiyatlara verebilecek Android tarafında bir takım seçenekler yapabilirsiniz. Yine Android cihazlardan çok verim alamayan, stabil değil, bozuluyor, yıkılıyor. Gerçi bu önceden vardı ama şu an öyle bir durum yok diyenler de varsa mevcut telefonlarını veya telefonunu bir müddet daha kullanıp bunların hepsini birden veya tek kullanıyorsa tekini elden çıkarıp üzerine bahsettiğimiz gibi bütçeyi oturtup bir telefon alabilir. Yani tekrar yineleyecek olursam burada sizin tercihleriniz çok önemli. Değiştirme alarmlarından mesela performans sizin için bir kriterse performans daha yüksek olan ama şu an elinizdeki cihaza göre yüksek olan ve üzerine koyacağınız bütçeyle bunu karşılaştırabileceğiniz, mukayese edebileceğiniz ve sizi gerçekten bahsettiğiniz performansa götüren bir cihaz alabiliyor olmanız lazım. Güncellemeden şikayetçiyseniz uzun süre güncelleme desteği veren bir cihaz almalısınız. Kamerasından eğer şikayetçiyseniz bu kamera performansını ciddi anlamda arttıran bir cihaza yönelmelisiniz. Yani halihazırdaki telefonunuz örneğin bataryası çok küçük. Atıyorum işte 1500 mAh, 2500 mAh. Siz gidip 3000 miliamperlik bir bataryaya sahip bir cihaz alıyorsanız bu sizi pek memnun etmeyecektir. Çünkü piyasada şu an örneğin mesela Samsung M51'in 7000 miliamper bataryası var. Böyle bir cihaza gitmek, yönelmek sizi daha memnun edebilir. İşte kamera tarafında 8 megapiksellik, 16 megapiksellik bir kamera kullanıyorsanız ve gidip işte atıyorum 40 küsür megapiksel, 48 megapiksellik bir telefon alırsanız bu da kısa vadede belki sizi tatmin edebilir ama uzun vadede tekrar telefonunuzu yenilemek durumunda kalabilirsiniz. Bunun için 108 megapiksel, işte 5 elementli lense sahip optik imaj sabitleyici vesaire gibi birçok kamera özelliğini taşıyan bir cihaza yönelmeniz daha uzun vadede kamerasından şikayetçi olmanıza neden olabilir. Yani şikayetçi olduğunuz şey her neyse ondan kurtulabilmek için mevcut telefonunuzda eğer kullanıma bir miktar daha el veriyorsa bunu bu şekilde kullanıp o arada bütçe oluşturup yeni bir telefon almak bence şu an en mantıklısı gibi duruyor. Çünkü her geçen gün yeni telefonlar, yeni cihazlar da ortaya çıkıyor. Belki yeni çıkacak bir cihaz şu an atıyorum, örnek veriyorum, X1 markada 3000 liraya satılan bir telefonun özelliklerinden daha yüksek bir telefon 2800 liraya, 2750 liraya bir ay sonra çıkabilir. Bu ülkemizde genelde böyle olmuyor. Sürekli sürekli fiyatlar artan bir trendde hareket ediyor. Ama neden olmasın diyelim. Benim bu videoda aktaracaklarım bunlar. Sizin özellikle bu konu hakkındaki görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.